Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball yani P E S oynayacağız. Şık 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 şık. Bugün yanımda kimse yok. Tekim, herkesi tek bıraktı dermişim. Arkadaşlarım sabah olduğundan dolayı gelmiyor. Öğlen olsaydı belki gelirlerdi. Ama belki öğlen bir video daha çekebilirim. Arkadaşım gelebilir. Eymen gelebilir yani, bilemiyorum yani. Çekeyim mi çekmeyeyim mi bilemiyorum. O like sayısına ve görüntülenme sayısına göre arkadaşlar ya. Abone olan kullanıcılar neredeyse bir ya. Neredeyse bir. Lütfen arkadaşlar abone olun ya. Neyse görevlerimizi alalım. Tsubasa Fırını mesele. İnşallah güzel bir ödül gelir. Yes, futbol parası geldi arkadaşlar. Bugünkü konumuz Manuel Neuer'le free kick atmaya çalışacağız. Evet, hemen girelim. Serbest antrenman, serbest vuruş diyelim. Diyelim. Hadi hadi açıl açıl açıl. Tamam. Şimdi şuradan yaparız bir. Şuradan Manuel Neuer yazar mı? Ama çok yakın ya burası. Topun inmesine zaman yok. Ama deneyeceğiz. Birazcık şey yapalım. Tamam. Olmadı. Kesin. Ama birazcık uzaktan destek olacak gibi. Tam burası tam olur gibi. Bir mesela atalım. Nasılmış? Kö- Ben biraz kötü oldum. Ama gol oluyor az kalsın. Şimdi Manuel Neuer'le deneyeceğiz. Buradan top kullanan oyuncu Neuer. Girelim. Neuer. Haydi bir şut olmadı. Aslında ben bedava oyuncu verdi futbol bize. Yani oynamayanlar bize bedava futbolcu verdi. Neymar Junior free kick'i atıyor. Çok hızlı bir oyuncu. Yani ben beğendim. Bir tane ona şut vuralım. Kalbi kırılmasın. Oldu mu? Of. Neymar. Neymar güzel bir gol attı arkadaşlar. Şimdi geldik mevzumuza. Neuer. Hadi birazcık döndürelim. Tamam yeter. Birazcık daha tam. Tam oldu. Vuralım. Olur mu?
Kaleci Pickford yapma şunu ya. Karşıdaki İngiltere'nin kadrosu mu? Herhalde öyle. Her, hep öyle oluyordu. Da evet evet İngiltere. İngiltere. Konuşamıyorum ki. Olmadı kesin baraj. Şimdi yorumlar şöyle de olacak. Daha barajı geçemiyorsun. Sen nasıl bir futbolcusun? Arkadaşlar benim yapabileceğim bir şey yok ki. Baraja geliyor. Tam uzaktan deneyelim. Messi vursun bir tane. Abi uzaktan deniyorum. Niye yakına geliyor? Ah hayır be. Arkadaşlar sizin için ben, ben size Neymar'ı göstereceğim. Neymar çok hızlı bir oyuncu. Ben çok beğendim. Egzersiz maçına tıklayalım. Bakın. Valle Neymar, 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 Neymar Junior, Neymar, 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 Neymar. Ben bomba plaseci mi onu deneyelim. Yok, bomba plaseci değil de direkt. Birazcık bunu oynayalım arkadaşlar. Hadi Mbappe, hadi Mbappe. Şimdi Arnold, Kylian Mbappe, Messi geçmedi. Arkadaşlar bu arada V S atmak isteyenler gelsin. Ben bu oyunun en iyi oyun, oyun ben bu oyunu en iyi oynuyorum. Yani V S atmak isteyenler gelsin. Kırmayacağım sizi. V S atmak isteyenler yorumlara adını yazabilir. V S atmak isterim sizle yani. Hiç takipçilerimle V S atmadım. Kylian Mbappe saldır oğlum. Olmadı. Şimdi Messi. Merkez alın şu topu artık. Carlos Puyol. Arkadaşlar bu arada ben arkadaşlar bu arada dün on sekiz maç aynı anda oynandı. Yani bugün de Galatasaray Ajax maçı var. Galatasaray'ımıza gönülden başarılar dilerim. Ajax'ı yen, yenersek çok şansımız elde ol, çok şanslı olacağız Avrupa'da. İnşallah Ajax'ı yeneriz saat yirmi üçte. Ben dün on sekiz maçtan hangi maçı izledim biliyor musunuz?
Tabii ki de Manchester City Kulüp Brugge. üç bir yendik. Yani eğlenmedik. Yani yani yani. Hop Neymar. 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 Ama ben şey vurmadım ki. Dudak uçuklatan vurmadım ki ben. Hop Neymar. Carlos Puyol. Gel. Messi, Neymar nerede? Neymar nereye gidiyor? Tam verdik Neymar'a. Uf. Bekle. Abi ben vurmuyorum. Hayır direkt gene. Gene direkt. Neymar. Ama arkadaşlar ben dudak uçuklatan vurmuyorum ki ya Rodri'ye. Şimdi Rodri'ye Ballon d'Or kazandırıyor Rodri'ye. Balde, Balde, Balde. Şimdi Neymar, Neymar, Neymar. Bir bomba plase deneyecek. Neymar hocam ama gol ama ben şey vurmuyorum ki ya. Ben dudak uçuklatan vurmuyorum. Mavi şut vuruyorum ben. Niye olmuyor? Çıldıracağım ya. Foden, Foden gol yedik kesin. Yes, Rodri. Rodri. Şimdi Messi, Messi. Gördü oradan Mbappe'yi. Mbappe karşı karşıya. Mbappe çalımını attı Neymar. Neymar çekti, çekti, çekti sağ Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Sola çekti. Tekrar sağ çekti. Bir şut korner. Yerden yollayacağım. Hop. Arnold. Olmadı. Pickford'da top. Aman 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 indirmesi. McAllister ye onu. Declan Rice. Tamam hadi. Hadi. Mbappe, Mbappe. Foden. Messi. Şimdi Messi oraları sever. Messi. Alexis McAllister. Kaleci. İçeriye gönderdim güzel bir top. Mbappe tut onu. Çok iyi. Ama out. Aa ben biz bundan çok oynadık. Birazcık serbest vuruş.
Şurası olsun, uzak olsun. Atar mıyız buradan Neuer'le? Deneyeceğiz, göreceğiz. İndi bahar Ankara'nın düşlü yamaçlarına. Neuer. Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtın işte, bitti gitti yalancı düşle sanmaya. O şarkıyı bilenler yorumlara yazsın. A C D şarkısı. Yani Ahmet Can Dündar anlamayanlar için ama herkes biliyordu A C D. Bu arada Ahmet Can Dündar'a ben aboneyim. Adam beş milyon abone oldu. Gene alkış, gene. Neyse lütfen herkes yoruma Ahmet Can Dündar yazabilir mi? Hashtag Ahmet Can Dündar yazın, Ahmet Can Dündar bu videoyu görsün. Lütfen. Beni kırmayın ya. Hayalim Ahmet Can Dündar'la karşılaşmak. Haydi videomuzun son frikini vuralım ve kapatalım videomuzu. Neuer. Neymar iyi falso veriyor ama topla. Buradan gol olur mu? Olur mu? Olmuyor. Şimdi bir tane Neymar'la vuralım son. Bu son. Gerçekten son. Gerçekten. Hop. Neuer. Yanlışlıkla Neuer aldım ya. Ben ne yapıyorum şu anda? Neymar almam gerek. Neymar Junior. Kullanıyorum friki. Hadi gol. Olmadı. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.